Oh my God.
Zaten
Ben direkt içine gireceğim.
Ben, ben bu saatte gibi dışarı kaçacağım.
Tamam mı?
Sana atacak bu haberin olsun, bana atmayacak.
Nasıl ölmüyor lan bu? Tamam sal sal. Sal sal.
Kesiyorum kesiyorum. Kestim, aldım.
Kestin mi?
Birazdan gelirim.
Kimle gidiyorsun?
Atremis'e
Okey misiniz?
Okay.
Evet hadi.
Harika.
Baksana kanka.
Beyler beş kalbi var, beş kalbi var.
Öldüm kanka.
beş kalbi var, yattı yattı yattı, helal olsun size.
Aa.
Vallahi ben banlıyorum kanka.
Banlama da gel Burak, gel hadi. Kaskımız patladı Burak.
Zaman aşımı uygula.
Hayır geldi ama amına koyduğum. Kaskım patlayacak ama. Bende.
Kapı açık.
Ay amına koyayım, öldük.
Ananı sikeyim, aşağı gitti ya.
Allah'ım yarabbim.
At o. La düş artık.
Beni atamazsın Burak. Al.
Helal lan.
Burak devam mı?
Sonunda kanka.
elli göküm var. Seti salalım, devam et. Ha Burak.
Tamam.
Kestiniz mi lan?
Seti Burak adam içi ama.
Tamam, gel.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hız kuvvetimi içmedim. Bu malı bu arada.
Hız kuvveti yok.
Benim de yok. Ananı sikeyim.
Mal, aa. Öldü lan.
Aa,
Kestim.
Aa gök öldü.
Aa!
Al al al.
O da öldü.
Kaç.
Tut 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 tut.
Sen de mi öldün?
Gökü al kaç.
Aa mallara bak.
Sadece gökü al.
Mal orospu çocukları.
At.
Öldü al.
Kestik.
Ben de. Sen seti topla. Sıkıştır. Sıkıştır.
Tekte tekte. Boots attım.
Zıplayarak vur. At anında hasar at.
Enç mi yedin oğlum çocuğu? Teke vur. Teke doğru vur.
Bir dakika geliyorum. Öldü.
Öldü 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 Gökmen.
Al al Gökü al.
Ben de ortada dur. Aynen. Senin ben amına koyayım.
Aldık.
Aha.
Sende mi?
Sende mi?
Değil orada.
Bende değil.